Sofya yollar mı bekliyor görüyor musun?
Which do you prefer?
Hepiniz ışınlayacağım lan.
Aiden!
Gelin, mevzu var burada, gelin.
Abi niye ışın...
Ne oldu la?
Niye ışınlama atıyorsunuz?
Hep.
What's going on?
Ha, görev bitirelim. Belki ödül.
Julian's been accused of murdering him by poisoning his water.
Aiden, Tell them it wasn't me.
Adam ölmüş, şimdi ne seçiyoruz burada?
Adama şaraf verdik ya oğlum.
Ne hocam?
Adama şaraf, adama şaraf vermedik mi kurtuldu?
O değil, o farklı. İlk şikayette bulunan kadın geldiydi yani.
Hı.
He.
Tamam. Benim çıkarım da bir soralım ya. Ne veriyor bize ama?
A clear conscience?
Evet.
I hear not many pilgrims can...
Aiden, please. Don't make this a negotiation.
Bana ne amına koyayım?
A man has died.
Adam ölmüş Ali.
Innocent. A
Hep amına koyayım bizden ne neler isteyip duruyorsunuz amcıklar?
The guy drunkenly sold Julian contaminated water.
Tabii bir şey isteyeceğiz.
It wasn't a murder.
You'd swear to that before the Bazaar Council?
Yeah.
Where's that supplier? He's going to stand trial in...
Marco is dead. I I killed him.
And my job here is done.
It's okay. I forgive you. That
Ah be, bir de laf ediyor. Görüyorsun değil mi Ali?
Thank you, Aiden.
Ha, bunu sikebiliriz şimdi. Para istiyordunuz ya, bunları isteyebiliriz.
Yeah, the flour mixed with plaster.
Huh? Um, no. Where'd you hear that? Oh, yeah, so once, but yeah, you know, it...
Baba ye vermemeye çalışıyor.
Yeah, keep the
Almayak zaten oğlum.
Çalışmıyor.
Alçı içinde var. Alçı var amına koyayım. Parayı alak biz sarı.
All right. I'll tell Bebin what happened.
Paramı ver dedik. Ne kadar verdi?
Paramızı da vermedi lan. Verdi mi lan?
Ee? Vermedi.
Paramızı ver lan. Çıkışta buluruz yoksa seni bak.
Parayı ver.
Silah verdi.
Tesisatçı çekici, okunmuş boru.
Silah. La oğlum bunlar dışarıda da buluyorum.
E?
Amına koyayım.
Askeri ilk yardım Ee?
Yardım çantası, para. Para.
Para ne?
Bunu
Ananı siker öldürürüm, paramı ver.
<laughs> Sinire bak.
Oy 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 silahlara bak lan.
Ya para da biriktirememiş ya.
Ya bak
iki yüz seksen lira ne ya?
Aa, askeri ilk yardım satıyor da çok pahalı, siktir edin. Ben buradan zırh al, şey aldım gene. Kanka Legend elden var da siktir edin bunlar. Buluruz bunları.
Ben bulmuşum lan, nasıl olduysa ben de anlamadım ama.
Ben satıyor değişti ya.
Neyimiz?
B S N oldum. B Samet C'de Ali.
Oğlum bak seni böyle görürsem korkarım vallahi. Ecel mecel zannederim ya.
Elimdekine bak, elimdekine bak.
<laughs>
Ecel var solda, dikkat edin.
Bir dakika geri girelim. Bu silahla geleceğim.
Evet,
Şununla geleceğim.
Hocam katanayı taktım ben.
Hadi görüşürüz. Katanayı aldın mı sen? Bende katana şeması da var bu arada da.
Evet.
Tek kullanımlık galiba bunlar.
Ecel beni gör.
Ha, Eceller bizi bir kovalayacak. Ben de aşağı düşeceğim.
Nereye
Kaç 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 kaç
Sonra
gideceğiz lan?
kaç kaç.
güvenli bölgeye gideceğim.
Ben gidiyorum. seksen metre kaldı.
Ben gidemiyorum.
Nereye lan? Nereye işaretle?
How's it going, kiddo?
It seems I met Carl before you.
Ha işaretli ya, işaretli değil mi size?
And Sophie?
Yok.
Doing a thing for her now.
A thing.
<laughs> I'm helping save her brother's ass.
Ne var la burada?
Good. Gain her trust.
Allah inhibitör buldum.
Sophie might know something about Lucas's death.
Nereye orası?
Not much happens around here without her knowledge.
Geldim neredeyse yanına.
Except where her crazy brother is concerned.
Gelebiliyorsunuz mu?
Watch out for Barney. He's a little bit twitchy.
Ben daha gelemedim.
Hakikatımı yükselttim yine. Ananı sikeyim, sen kimsin?
Yardım! Aa! Alo!
O kim lan?
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Biri baktı kaçtı geri.
Ananı sikeyim.
İçeri gelseniz oğlum.
Öldüm öldüm öldüm. Işın ışın ışın ışın.
Bak burada inhibitör var. İnhibitör var. Bunu alın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan neredesiniz siz? Ben anlamadım ama.
Ben bunu yine enerjiye vereceğim gibi ya.
Ya ölme ya.
Ben yine enerjiye vereceğim.
Kanka.
Arkanda biri var la. Sen kimsin amına koyayım burada? Katana'ya bak, adam katanayla geldi oğlum. Kimsin lan?
Yok kardeşim.
Samet'miş buradaki de.
Abi ortada ortadakine mi vermek mantıklıydı be?
Of.
Ben şeye verdim lan.
Hayır hayır. K K'ta vereceğim.
Nerede doğacağız şimdi?
Sen nasıl öldün lan?
Of. Katana oğlum çok güzel. Öldürme animasyonu çok güzel katana. Ananı sikeyim kanka, ecel gelmiş.
Anan. Baba ecel, bu eceli biz bir sikim yapamayız. Arkadaşlar buranın güvenli yeri vardır ya. İnelim mi?
Aga görev yerine gittim ben. Kaçıyorum.
Ora nere, ora nere?
Ananı sikeyim. Kanka ecel, ecel beni dövdü. Dövdü beni ecel.
Kaldırılman mı gerekiyor? Düştün mü?
<laughs>
Sarı kaldırabiliyor musun gelirken? Gideyim mi?
Nerede o? Geldim yanına neredeyse.
Aynı yerde.
Kaldırdım.
Vay şerefsizler.
Lan lan çocuğu! Tek yedi gördün mü?
Buranın girişi nerede? Amına koduğumun yerine.
Oğlum sen neredesin amına koyayım ya?
Ben dükkana giriyorum.
Benim öldürme animasyonları size gözüküyor mu?
Işınlanın, ışınlanın, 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 ışınlanın.
Dur loot yapıyor. Geleceğim.
O kanka ış.
Işınlanın oğlum, ecel geldi lan.
Amına koyayım.
Ecel benim oğlum.
<laughs> Tuş tuş tuş. <laughs>
Lan
Kaldır
Ecelle var ya.
ışınlansanıza.
kaldır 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 kaldır.
Oğlum ne yapacağız?
Ne oluyor?
İçeri içeri girin, içeri girin. Nasıl gireceğiz?
Buraya giremiyoruz, ışınlan bir.
Kaldır kaldır.
Kaldı kanka, neyi kaldı? Ali ne, öldün mü sen?
He?
Ay.
Ha nerede öldün? Adam yanımızda düşmüş ya.
Ali aga.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Gir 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 gir.
Ne oğlum?
Lan niye giremiyoruz?
Kaldırdı ya adam, sağımıza solumuza bakmıyoruz ki Ali.
<laughs>
Dibinizdeyim desene hocam.
Oğlum görmüyorsunuz mu amına koyayım?
What happened?
Görmüyoruz amına koyayım.
Hayır kanka.
Sağdan soldan ecel vuruyor.
Some infected attacked us.
<laughs> Ya.
Tore our windmill apart. All our U V.
I'm not sure how I can help.
Ben de U E ışını var lan, nasıl atıyoruz onu? Ben orta tuştan atayım.
If we don't get our lamps back on, we won't survive the night.
Batma şeyinden koyuyorsun zaten onu.
Ortaya tuşa basılı mı tutuyoruz?
Ne yapıyoruz?
Size yardım edemem. Siktir git.
Ne yapalım?
Etsek mi? Belki bir şeyler ver.
Kanka elimizden geleni yaparsak dom alırız.
Öyle.
Hangisi? Hangisi? Sizce?
Adamların lambaları düşmüş, kaybetmişler. Lambaları alacağız. Ya da siktir git diyebiliriz yani.
Ne yapalım? Can sen ne diyorsun?
Yardım edemem. Ben seçersen direkt kilitliyorum kanka. O yüzden sizi bekliyorum ben.
Biliyorum sen ne diyorsun onu soruyorum ben sana.
Ne kalak yani olacak. Elimize mi yapışır hocam?
Yapışır.
Elinde katanan yok mu senin şerefsiz?
<laughs>
Yok.
Ali ne kadar kahpe bir insan lan.
O zaman gidiyoruz hadi.
All right, I'll do what I can.
<laughs>
<laughs>
Tamam siktir git dedik dayı ya işte. Bir ara gider alırız Ali boşver. Ya içeri girin la. Ananı sikeyim.
Amına koyayım, girmeyin, geri çıkın.
Sakin ol, sakin ol. Hayır hayır gir de sakin ol amına koyayım ya.
Sophie, I'm inside. There's no sign of Barney yet.
Kim la o yürüyen?
Tek tek öldür onu, arkasına gir.
Merhaba.
I'm looking.
Ya aman sakin sakin.
Ya kalkın gelin ya, kim uğraşacak?
Aa burada şey var ha, dikkat edin.
Yok. Kanka beni bir koruyun da ben.
Ben bağışıklık kahvesi içmem lazım. Bayağı gidiyorum.
Kanka ta- takat mı verdin sen şey mi verdin Can?
Takat verdim kanka yine. Oğlum ecel sıkıyor lan dışarıdan.
Ben ölmüyorum değil mi?
Yok sen değil misin bu?
Bağışıklık için ne iç? Bağışıklık için ne içtin? Alkol mü?
Mantar. Mantar mantar.
Mantarı şeye çeviriyorsun la, ben çeviriyorum.
Ya mantar ya takviye içiyorsun kanka. Ya radyasyonlu yerim amına koyayım.
Ulan benim benim a benim a Şuna beş yüz lira verdim ya. Bence değmedi ha beş yüz lira.
Neye?
Elimdekine.
Fuck! Now what am I supposed to do?
Barney? Are you?
Who the fuck are you?
Sophie sent me.
Yeah, right. And I'm a P K general. Whoever you are, fuck off! These are our crystals. You get it? You won't get them.
Şunu bir dövelim ya, ağzını kıralım bir.
Barney, open up.
Fuck off.
Yukarıdan yer bulacağız yine şimdi kaçırma.
Sophie, I found Barney, but he's locked himself in a room.
He's alive. Good.
I'll try. Barney?
Go back to where you came from!
Ne seçiyoruz?
Ablan ablan açsın kapıyı.
Ablan ablan hadi ablan olsun. Hadi ablan. Kahpe kim? D'ye bak. Onunla çıkar.
Abi bence bu.
Hayır.
Bence bu.
Whatever you're trying to prove, you don't sound so tough to me.
And you sound like one of those little yappy dogs. Get lost and let me do what I need to do.
Barney, I'll count to three. One.
Two, three, go the fuck away! You ain't getting a thing from me!
Oğlum abla diyecek.
Fuck! Shit.
Onu da deriz.
Yemiyor. Şimdi bunu açmak için yer arayacağız.
Great.
Yok lan ne yer arayacağız. Tepki koyup gireriz daha şimdi amına koyayım. Şunları kesek.
Vallahi mı?
Abi lan ne sandın oğlum?
Öyleyse o zaman atar yapsaydık amın böyle de
Ya bunlar... Abi bir dakika bir şey soracağım. Bir dakika bir şey soracağım. Bunlar, bunların öldürme animasyonu sizde gözüküyor mu? Benim öldürme animasyonum.
Gözüküyor. Misal boynu kırılıyor, kaburgasını kırıyor falan.
Evet evet.
Mesela karpuz gibi yardım beyinli elemanın.
Baba baba bu ölmedi la. Aa ortadan ikiye <laughs> yardım.
Bak ikiye böldüm <laughs> amına koyayım. La bir tane daha geldi la.
Ölmüştür herhalde ya.
Lan bunlar öldü, bunlar öldü.
Don't touch that door!
La ölüyorum la.
In? You fucking nuts!
Kellesi ne güzel uçtu be.
Nasıl söylüyorsun lan?
Amına koyayım bey elli otuz saniye kalmıştı şeye. Ta takviyenin bitmesine.
Beyler beyler ada adı boynunu kırdım, nasıldı? Yumruk atıp.
Ha, daha marazlı geliyor mu ya?
He tek atıyorum lan hepsine, çok iyi var ya.
Ya hadi girek.
Aman loot yapacağım tam <laughs> içeri alıyorsunuz ya.
Ya bırak bir loot yapak lan.
Barney!
Daha
Sonra adam parası
Kanka.
zaten beş kuruş para yok cepte.
olmuyor. <laughs>
Okay, that's it.
Çağrı. Sen bir de loot yapıyorsun.
Heh.
Geç geliyorsun kanka. Bizden az para topluyorsun amına koyayım.
Ben de anlamadım ki.
Yeah, went out for some air. Your sister mentioned you're stubborn. She didn't say you were an idiot.
Hey, I should beat you down for that.
Ne sen ne anlatıyorsun lavuk?
Hani bir teke tek çıkın şundan kanka.
No, Birdie! We gotta find Birdie!
Who?
He lured away the infected when they were about to get me down there. If not for him, I'd have ended up like Kojak.
You're...
He's just a kid, man. I promised his old lady I'd bring him back, understand? He drew those bastards to himself, you get...
You're in no condition to search for anyone, Barney.
I'm not going back without him.
Ne diyoruz?
Ya siktir kendi başının çaresine baksın ya.
Çocuk lan, yazık lan be. Küçüktür lan.
Ya kanka abi
Ne var? Ah be Ali.
Ali ne?
acıma yetime gelir koyar götünü amına koyayım.
Ali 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 ne kadar acımasız, ne kadar acımasız bir pisliksin oğlum sen.
Biz götürümüzü e, sik.
Where can I find him?
Amına koyayım.
He was on the ground floor when those assholes surrounded me. They ran out after him through the side door.
Benim oyumla senin oyun bir mi lan Ali?
You stay here and wait for my signal.
Kahpesiniz oğlum kahpe.
I'll find your friend.
Hurry!
Burada adalet yok Ali, demokrasi yok burada.
Acele etme. Abi yapasım hiç gelmedi amına. Yapasım vardı. Acele et deyince o da gitti ama. Kanka şur şurada yok mu ya? Bohça mohça bir şeyler al, al-
Ne yaptınız lan?
Blood. Must be Birdie's.
almayalım amına koyayım. Almayayım işte.
<laughs> Sizde mi çekti lan dışarı?
<laughs>
<laughs> Tamam al lan hadi, al hadi, bekliyorum hadi.
Kanka zaten bu tarafa gidiyoruz herhalde.
Yanlışla kapıyı açtım, geri kapat.
Ben bir cam basayım ama.
<laughs>
Bir dakika tam olarak ne yapacağız şimdi? yirmi üç metre sonra onu mu bulacağız?
Aynen.
Ya yanlış oldu.
Kanka hiç hiçbir sikim yok zaten ya.
Çok zor bir işin yok. Diyorum ben.
Yürüyün çıkalım.
Ne lan, kapıyı mı açıyoruz lan burada? Bir şey gözüküyor lan buranın.
Hey, you find Birdie?
Nereye gittiniz lan?
Not yet, but he was bleeding badly.
Ha sen kimsin?
I'm following the trail.
Oğlum bu lan biriyle kapışıyor. Niye bağırış çağırış oldu?
Ecel geliyor.
Amına koyayım. Ecelin dibindeyim.
Gir içeri, içeri gir, kapıyı kapat.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. <laughs> Ali korkudan var ya şu sesleri çıkardın ya, bitiyorum ya.
Amına amına koyayım ben öldüm beyler.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Kanka.
Kanka buranın girişi neredeydi be? Hatırlayan var mı?
Benim olduğum yerde kapıyı açıyorum bak.
Yardım edin lan.
Merhaba amına koyayım, geri kapa. Geri kapa, geri.
Yardım, <laughs> yardım edin lan.
<laughs> Gel la gel, kapının önüne gel. Gir. Gir gir la gir.
Girdim girdim.
Amına koyayım, kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Beyle kaldır beni.
Ali kapıyı kapa.
<laughs> Beyle kaldır beni.
Öldüm. Öldüm. Amına kodum, kapıyı niye açtın? Ya eceller
Beyler yukarı gidiyorum ben. <laughs>
kafanı sikeyim senin ya. Of.
Kanka dört tane ecel var içeride kapının önünde.
Ananı sikeyim, o ne öyle? Ne oldu lan?
Aa ışınladılar la beni.
Işınlandık lan.
Kanka kaldırsana beni.
<laughs>
Vay vay vay, kim ışınladı la beni buraya?
Kardeşim sen rahat olsana ya.
Adamsın lan.
Ben çözdüm o işi. Hadi şu ipneye bir gidelim.
<laughs> Çağrı kapıyı bir açtı bunlar var ya.
Ya şu U
İçeri
Kanka yedi sekiz.
V ışını nerede ya? Ben onu ekleyeceğim ya.
bir girişleri var elemanların kanka.
Ya ben ben bu kardan nefret ediyorum ya.
Tamam. Orta tuşa basınca U V ışığını atacağım.
Oradaki ecel miydi, bana mı öyle geldi bizden kaçan?
İnhibitör aldınız mı hepiniz? Almayan vardır, almayan vardır değil mi biraz önce inhibitör almayan? Buraya gelin bana.
Neredesin ki sen?
Ne?
İnhibitör var burada. Beleş.
H D M I kablolu değil ki.
Bir şey gördüm
Bunu aldık lan. Ecel var oğlum burada.
İnhibitör nerede lan? İnhibitör ne oluyor?
İçeride, iç, içeride. İnhibitör canlı ya da de, e, dayanıklılığını yükseltiyorsun ya kanka.
Arkadaşlar.
Ne, ne yapacağız şimdi Can, bana bir şey söyle.
Çocuk, çocuk burada, çocuk burada.
İnhibitör var kanka burada. Almayan varsa.
Aa, olduğum yere geleceksiniz.
Oğlum bizi niye ışınladın? Çocuk burada işte. Aşağıda.
Aşağıda nerede? Burada kanka inhibitör mü var?
Bina işte.
Burada bir şey var. Ecel var ama dibinde de yani. Ha, ananı sikeyim.
Ben çocuğu buldum. Işınlayayım sizi.
İstersen olabilir. Olmaz.
Olabilir diye ışınla.
Yakında düşman var diyor lan. Yakında düşman var diyor. Gel buraya gel. Konuşalım.
Who are you? I'm Aiden. Can you move? Barney sent me.
<coughs>
Yeah, he did. All thanks to you, kid.
I pulled it off. Listen. It's my birthday today.
Bak şu çocuğu bırakmak istiyorsun sen hala.
Uh, and
Ayıp. Yazık değil mi lan bu çocuğa?
Yazık lan çocuğa.
Hayır.
He?
you see,
Here, but we gotta hurry.
of course, of course. Hello? Mom. <coughs> You there? Mom?
Nathan? That you? What happened? Where?
It's all good, Mom. We're almost... Barney and me are just finishing up here.
Barney! He promised me that he'd keep you safe!
Don't freak out, Mom. Listen, and I killed three. Three infected.
We really need to get going.
Then get the hell out and get back here safe!
Sure.
Nathan, what's going on?
Çocuk gitti lan.
Nathan? Nathan!
Lan o veled için değer miydi lan ölmek he? Bıraksaydın o adam ölseydi.
Nasıl yani? Yengenin abisi hakkında nasıl konuşuyorsun göt?
Konuşma lan köpek, çocuk öldü lan burada.
Onu oradan amına koyayım.
Barney, you there?
You find Birdie?
He was in bad shape, Barney.
Burada bak hocam gelsene yanıma Ali.
I'm sorry.
Ali Ali. Ali nereye gidiyorsun amına koyayım? Ali buymuş.
Taşak mı geçiyorsun oğlum? Buradayım ya.
E, Samet götürecek kanka.
Let's get the fuck out.
Kanka bunlar inhibitör sandığı oluyor Ali bak Ali bunlar.
Nothing left for us here.
Aldım.
Abiler. Bunlardan takatını yükselt.
Oğlum, oğlum şurada bal mal vardı ha.
Oğlum
Ecel var dibinde de.
dışarıda şey var. Çağrı kendini fe- Çağrı git
Nerede lan?
Right outside the dark zone, there's a windmill.
kendini feda et, biz balları alalım.
I'll fix it and let you know when it's safe.
Siktir git amına.
You can hide there until dawn.
Vallahi papatya lazımdı bana da iyi oldu.
Ne korkuyorsunuz hocam? Papatyalar, balları topla, arı varlar varlar. Adol korkma bu kadar ya.
Topladın mı Ali?
Tamam.
Her şey senin içindi bak Ali, geldim toplattırdım size bak.
Ha, şimdi nereye gidiyoruz? Ha, kuleye çıkıyoruz diyor.
Elektriği tamir et diyor oğlum. Ne alaka lan?
Neyi tamir et diyor?
Elektriği. Burada bir azman var ha, dikkat edin. Yanından geçerken.
Ben şunu iki değiştireyim ondan sonra ya. Değiştireceğim aa.
Kim lan? Dayı var oğlum burada bir tane.
Ha?
Dayı ne yapıyorsun burada amına?
Dayı bir de rahatlığa bak amına koyayım. Aşağıda bizi sikiyorlar.
Bilmiyorum başla gari ya. Başla başla oğlum, zaman az zaman.
Oğlum.
Çek oğlum şeyi ya yayınlamışlar.
Neyse ya, siz onu tamir edersiniz.
Eğitim D R D'de.
Biz dayıyla az sohbet edelim. Dayı ebesinin amını görmüş bu arada. Ne olmuş bu dayı amına?
Wow! <laughs>
Ha oğlum bu şey lan. Işığımızı bulun falan diyen eleman değil mi bu?
Ee?
Geri düştü ışığım falan diyen. Ne yapıyorsun lan burada?
He, onun görevi bu o zaman. Kim var yukarıda?
Ee, biri çıkıyordu da.
Ben yukarı çıktım ya.
Ahmet bize bir çak oraya hadi bakayım ya.
Hallediyorum. Elektriği veriyorum, elektriği. Gazı verdim.
Ver hadi bakayım ya.
Senin, senin gece gözler de parlıyor Can.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi. Turuncu turuncu parlıyor.
Atlıyoruz mu?
Vay ya, kim diyecek bunlara?
Atlayamıyorum ki oğlum.
Atla o zaman, ben atlayamıyorum.
Hepiniz basın.
Oğlum şu an bizim dağıtım şirketine bakıyorum.
Ben bastım.
Yok ben
on altı Şubat yirmi beşte şebeke yenileme ve bakım çalışmaları bir ile altı arası sabah.
Aiden? You there?
Yani gidecek.
Yo değilim.
Here already. Just arrived.
He fucking... What? He was supposed to...
Biri görürüz de ikinciden
Bende birkaç tane daha görünüm var Çağrı bu arada.
He thought you wanted to take the crystals.
Ne var?
That's why he sent me to check on his sneak
Birkaç tane daha gör görüntü şeyi var burada bende.
It's not like that.
Nasıl görüntü şeyi lan?
Bakayım şuna.
Ha burada pazar gibi bir şey var.
Gezgin kıyafeti mi lan sizin üstünüzdeki?
Hmm.
Evet.
Farkımız olsun ne var Ali?
altı yüz kırk.
Sizi. At ya.
Aa benim Zula burada da gözüküyormuş, tamam.
Aa bu iyiymiş lan. Bak bakayım. Yanımdaki. Oldu zarı.
Ne la? Görmüyor musun sen şu an?
Ali'ymiş lan.
İyiymiş lan.
Kanka bence salalım.